Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle beraber bu Murat serisi dışında ekstradan bir seriye başlatıyorum. GTA 5 Gerçek Hayat, Ejder'in hayatıyla bağımsız bir seri olacak. Büyük ihtimal 1-2 bölüm gelecek, ondan sonrası gelmeyecek. Çünkü 1-2 bölümü çekildi ve daha diğer bölümler çekilmedi. Onun da nedeni şu, hem benim üşengeçliğim hem ekibin çoğu dağıldı. Dağıldı dediğim hani şöyle oldu. İnsanlar işlerine güçlerine başladı, hani iş güç yapmaya başladılar. İş güç yapmaya başladıkları için bilgisayar başına çok az oturuyorlar. Haklılar da. Kim bizim gibi işsiz bilgisayar başında oturuyor bütün gün? O yüzden olmuyor. Eğer çekersek hani çok sevilirse, çok severseniz bu seriyi devamını getirmeye çalışırım. Ama nasıl olur? Şu an izleyeceğiniz kadro olmaz. Başka kadro olur. Ya da ne bileyim belki yapay zeka ile seslendiririz. Bir şeyler yaparız yani. Ayarlamaya çalışırız. Bakalım. Umarım seversiniz. Ve arkadaşlar artık düzenli videolar atıyorum bak. Herkese buradan söz veriyorum. Düzenli videolar atmaya devam edeceğim. Ama bana da bir destek vermeniz lazım. Bir yorum atın ya. Bir görelim ya. Ne kadar kişi yorum atabiliyor. Yorum atın. Deyin abi başla. Kanka başla. Johnny başla. İzleriz. Video olarak hani kafanızda bir şey var mı? Şunu çek, bunu çek. Hani tek başımayım bu aralar. O yüzden tek başıma video çekmek istiyorum. Yani işte simülasyon olur, bir şey olur. Bir iki gündür video çekiyorum. Onları editleyeceğim, yollayacağım. İlk önce bunu yolluyorum. Bugün hatta yollayacağım bunu. Şu anda videonun başını çekiyorum. Hani konuşmayı çekiyorum. Video hazır. Öyle yani. Umarım seversiniz. Umarım eğlenirsiniz. İyi seyirler. Görüşürüz. İdris, bundan sonra bir planın var mı?
Bundan sonra bir planım yok.
Nasıl yani? Planın yok mu? Normalde her şeyi düşünürsün. Bunu düşünmedin mi gerçekten?
Diyorum ki belki kızımla daha çok vakit geçiririm. Peki ya sen? Sen ne yapacaksın?
Ben de ailemi alıp köşeye çekileceğim. Memlekete dönmeyi düşünüyorum. Artık bu işleri bırakacağım.
Vakti geldi.
Hadi yavru kuşlar. Teker teker sırayla çıkın. Gel bakayım. Geç sıraya. Sola geç. Of. Şu afete bak be.
Aras, gel lan buraya. Ulan burada benim iznim olmadan nefes bile alamazsın. Kime şekil yapıyorsun ha? Söyle de bilelim.
Artistik filan değil bu. Sizin gibilere boyun eğmem ben. Hadi siktir git şimdi buradan.
Seni burada bir gece bile yaşatmam. Yanına kalmaz bu iş. Ciğerini söküp sabaha kadar uyutmam. Uyandığında sadece acıyı hatırlarsın.
<laughs> Deneyen çok oldu. Hepsi sıraya girdi sonunda. Bekle bak. Herkes gibi.
İyi delikanlıymışsın ha? Ama burada fazla delikanlı yaşamadı, bilesin.
Hadi sonuncu. Geç yerine. Gel bakayım. Ellerini uzat. Ha şöyle. Hadi sıra sende. Uzat lan ellerini. Kızlar beni takip edin hadi. Geçin lan şuraya. Sıra olun bakayım. Duvara doğru hadi. Soyunun şimdi. <laughs> Hoşunuza gitti mi?
Hızlanmayın lan.
Hadi bakalım, yeni kişiler geliyor.
Hadi takip edin beni. Amma yavaşsınız be. Yan yana sıralanın. Hadi.
Sessiz olun lan, sessiz olun. Sessiz olun. Diğer mahkumları da çıkarın dışarıya. Çıkın dışarıya. Çıkın. Evet. Arkadaşlar hepiniz Ali Baba'nın çiftliğine hoş geldiniz. Buranın tek bir horozu var. O da kim? O da benim. Tamam mı? Buraya adam gibi geldiniz. Adam gibi cezanızı yatacaksınız. Sonra siktir olup gideceksiniz. Ama burada birisine hiçbir şey, bir olay, bir yavşaklık, hiçbir şey duymayacağım. Duyarsam eğer 5 nolu hükümet kararınca siktir olur gidersiniz. Teknik koğuşlara ebenizinkini tersten görürsünüz, tamam mı? Unutmuyorsunuz, buranın tek bir horozu var, o da benim.
Gir lan içeri. Geri gel geri. Gel gel gerizekalı. Bugün yemekten sonra ofisime uğra. İmzalanacak şeyler var. Sen hala burada mısın lan? Siktir git hücrene gir.
Hıyar herif.
Bir de laf yapıyor.
Ulan yine ne biçim yemek bu? Köpek bile yemez lan bunu.
Yemek istiyorsan otur ye, istemiyorsan çek git. Her gün laf dinlemekten bıktım lan.
Bana mı posta koyuyorsun lan? Ne zaman düzgün yemek çıkaracaksınız? Biz burada köle miyiz ha?
Düzgün yemek istiyorsan dışarıda ye. Hapishanedesin oğlum.
Ulan bak sen, meşhur Aras gelmiş. Neymiş lan senin havan?
Benim havam sana ağır gelir. İşine bak. Sıranı bozma.
Havanmış. Lan burası hapishane. Burada hava atını dümdüz ederler.
Yapacağın iş lafa kaldıysa sen zaten dümdüz olmuşsun.
<laughs> Sert konuşuyorsun. Ama buranın raconu bellidir. Unutma.
Ben raconu yazanlardanım. Okuyarak öğrenenlere fazla takılmam.
Lan çocuklar, bugün şu Aras'ın işini bitiriyoruz. Siz de etrafı kollayın, kimse işimize çomak sokmasın, tamam mı?
Tamamdır abi, Aras'ın kökünü kazırız. Bize bulaşan olursa da suratını dağıtırız. Sıkıntı yok.
Biggest boss and I've been a trillist. I'm a bigger problem when I click with Skrillex. Murder on my mind, it's time to pray to God. My revolver's not religious, the revolution's born. You wanna know my name, to go and tell a Sarge. You wanna know my gang, Suicide Squad. Pistol on my waist, I might make a mistake. Dead shot, head shot, oh my God, am I crazy? Drugs every corner, this is Gotham City. Killer Croc came to kidnap you to cut out your kidney. Ain't no mercy, got that purple Lamborghini lurking. Rose, so she know that pussy worth it. Flooded Rolex at the Grammy Awards. They still selling dope, that's those Miami boys. Killers everywhere, it ain't no place to run. Forgive me for my wrongs, I have just begun. Ain't no mercy, ain't no mercy. Huh. Got that purple Lamborghini lurking. Ain't no mercy, ain't no mercy. Huh. Got that purple Lamborghini lurking. Rose, don't be begging for your life, cause that's a lost cause. High stakes, body armor, suicide boy. It's the time for games and it's the time to kill. Make up your mind, baby, cause the time is here. Capital murder, capital letters. Yeah, she catching my vibe, but she can't fathom my cheddar. Need a couple gang members for these new endeavors. From this point on, anything we do, we do together. Body On the corner, million in the trunk. Seven figures I spend that every other month. Killers on the corner, talents in the clip. Build a palace out in Paris just to fill with bitches. Say my name and I'm coming with the gun squad. Everybody running, homie, is only one God. Cocaine, white Ferrari, I'm in the fast lane. Every day was life and death, that's when the cash came. Count money, drug residue, even blood on it. He had a trap until I put my cuz on it. Kicking in the door for the Suicide Squad. Needle in my arm, so I'm do or die for it. Ain't no mercy, ain't no mercy. Huh. Got that purple Lamborghini lurking. Ain't no mercy, ain't no mercy. Huh. Got that purple Lamborghini lurking. Rose. Huh.
Hey! Ayı boğan, yakala!
High stakes, dope boy, Renzel, real hip. Forgive me for my wrongs, I have just begun.
Hadi gel bakalım. O bıçağı alıp götüne sokacağım.
It's that Philly Bompton shit.
Bugün işini bitiriyorum. Hiç şansın yok Aras.
Hadi bakalım.
I'm on the east side rolling with my west side niggas. West side, west side, west side. We just tryna do it big, let that best side nigga. Best side, best side, best side. And the Fed looking, pray they don't catch my nigga. I pray they don't catch my nigga. Might pull up on the corner like that's my nigga. And burn this bitch down like that's my nigga.
Nigga, I'm a 400 nigga with the 40 pound though. Ball I am, oh, I got 40 rounds though. Cash out Keenan nigga with the pounds now. He count on me even when the move slow. Come through copping with all my niggas. Come through popping with all my niggas. You should've seen how we looked last winter. You should've seen when we ate last dinner. I don't fuck with them Hollywood niggas. I don't fuck with them Hollywood niggas. In the game, I'm gonna keep it white nigga. Cause all these rap niggas know my niggas wanna get 'em. Basic bitches can't suck this dick, no. Basic bitches haven't fucked the click, oh. You try to have me on some sucker shit, but I'ma do it my way, nigga, fuck the script.
Came through the block, everything that's new. Sipping that motherfucking DS2. I can't fuck with him if he ain't true. They like, he alright, but he ain't you.
We like 5 million on the board the shit. I was the richest nigga on the tip. Locked down with the killers and the robbers going hard in it. Open the gate, jumped on the lip, and now we headed to the west side, rolling in some hot shit. Y'all been in the backseat, it look like a mop stick. You ain't got to ask me, nigga, you ain't got shit. You ain't talking money, I see you this with the topic. You be only fucking with niggas that be on cop shit. I be only fucking with bitches that get it poppin'. You don't wanna see one of my niggas facing a stocking. Spray up your corner over some nonsense. I'm on the east side rolling with my west side niggas. West side, west side, west side. We just tryna do it big like that best side nigga. Best side, best side, best side. And the Fed looking pray they don't catch my nigga. I pray they don't catch my nigga. Might pull up on the corner like that's my nigga. And burn this bitch down like left eye nigga.
Can a real Crip get a little bit? Dump on a nigga for some silly shit. 104 rounds when the millie kick. Gang bang niggas who we really with. And we don't talk to no motherfucking law. Cooked up, caked up, slinging that raw. Nigga, roll through the city of violence. Bang him with the loud of the silencer. Leave him on the floor with his brains spilled out. Tanners, scanners, bananas peeled out. Back to the set, no sweat, ducked off. Come through the hood and you will get fucked off. Nigga, this Crip on mine two times. Don't give a fucking we'll bust on one time. Nigga, what y'all thought? We crissed across, you miss your loss, we setting it off.
I'm on the east side rolling with my west side niggas. West side, west side, west side. We just tryna do it big like that best side nigga. Best side, best side, best side. And the Fed looking pray they don't catch my nigga. I pray they don't catch my nigga. Might pull up on the corner like that's my nigga. And burn this bitch down like left eye nigga. Word up.